Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Ee, bugün yan hesabımdayım arkadaşlar. Aslında dün yan hesabımda video çekmiştim ben ama video gelmedi arkadaşlar dün. Nedenini size açıklayayım. Ee, YouTube'da bir sıkıntı oldu. Video daha halen işleniyor gözüküyor. Yani son iki gün oldu ama halen işleniyor gözüküyor. Bug'da kaldı galiba. Ve, ve ben videoyu atamıyorum video işlenmediği için. Ee, bu videoda umarım sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Halletmeye çalışacağım. Yine yan hesabımda video çekeceğim. Dün de çekmiştim ama siz göremediğiniz için. Dün neler yaptığımı bir ufak size açıklayayım. En son zehir büyü-, büyüsünü yükseltmeye bırakmıştım kare iksirle. Çünkü zaten bu hesapta kare iksir ihtiyacım yok. beş inşaatçının beşini de yükseltmeye bırakmıştım. Okçu kulesi, okçu kulesi, iki tane okçu kulesi maxlanıyordu. Bir tane altın madeni, altın madeni yükseltmeye bırakmıştım. Aletten şu toplu şu okçu kulesi yükseltmeye bırakmıştım. Zaten bunların yükseltmeleri güzel bir şekilde bitmiş. Bu arada dün video atamadığım için, e, onun yerine yayın yaptım. Size telafi etmek amaçlı. Bir de, e, Ramazan boyunca işte gecelere yayın açmaya çalışacağım, bilginiz olsun. Saat on ikiden sonra, saat ondan sonra dün dört saatlik bir yayın yaptık. Çok güzeldi. Gelen herkese, herkese teşekkür ederim, e, diyeyim. Şuradan etkinliği de güzel bir şekilde kasmıştık arkadaşlar. Buradan ejderhamızı vesairemizi almıştık. Etkinliği aynı şekilde kasmaya devam edeceğim. Şuradan şunları da toplayalım bakalım. Ee, inşaat üstünde saldırıları en son yapalım. Buradan ne yükseltebiliriz? Hmm, ne yükseltelim, ne yükseltelim. Şuradan birinci seviyelerden bir tane bir şey yükseltelim. Ee, seviyesi yüksele dursun onun. Orada videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Onun için de iki tane çok güzel kanalımız var arkadaşlar. Ana kanalımız Korkusuz Oyuncu adında. B D binası, e, on üç max veya on dört ve üstüyseniz gelmek isterseniz gelebilirsiniz, bilginiz olsun. E, ama klan savaşlarına ve liglere değer verip yapıyor olmanız lazım. Çok önemli, bir de aktif olmanız lazım. Korkusuz Oyuncu iki klanımız, ikinci klanımız arkadaşlar. B D binanız o kadar yüksek değilse yine de bizle beraber oynamak istiyorsanız yan hesabımın bulunduğu klan, buraya da gelebilirsiniz. Bunda da aynı şekilde aktif olup klan savaşlarına önem veriyor olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ben yine yükseltmelerden burada şuradan iksirle şu duvarları yükseltelim, artık duvarlar bitiyor. İksirle çünkü çok da önemli bir işim yok sanırsam. Altın madeni yükseltebiliyorum sadece. Ee, şuradan şu okçu kulesini yükselteceğim. on ikinci seviye. Aletten şu topu yükseltmek için ganimet kasalım. Ee, diğer topların seviyesine yetiştireceğiz bunu da. Hatta yetişmiş. on üçüncü seviye olacak. Güzel. Ondan sonra topları B D binası on bir seviyesine getireceğiz. Ee, on dört on beş seviye büyük ihtimal iki seviye birden geliyordur diye düşünüyorum. Hemen ilk saldırı için geliyorum arkadaşlar. Güzel bir köy bulalım. Biraz ganimet kasalım. Hem de bir yandan etkinlik kasmış bulunalım. Hadi bakalım. Ee, aletten arkadaşlar Şöyle koyayım. Ucuza altın bilet almak isterseniz veya e, taş almak isterseniz hesabınıza ariyetten e, oyuncu store nokta net'ten alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki var. Bilginiz olsun diyorum. İlk saldırı için hemen geliyorum. Hadi bakalım. Ulan ganimeti çok güzel bir köy denk geldi. İkinci ya da üçüncü direkt denk geldi arkadaşlar. Çok fazla aratmadım da. Şimdi buraya nasıl saldıralım? Nasıl saldıralım? Süper ejderhalarımız var. Çok güzel ganimeti var köyümüzün. Şuraya bir, iki, üç. Aynı şekilde şuraya bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şuraya da bir, iki tane atabiliyorum. Güzel. Ee, şuradan direkt şunu atacağım. Şunu atacağım. Şunu atacağım. Özelliğini basacağım. Oradaki hava savunmasını da indirmeyi başardık kraliçenin özelliğiyle beraber. Ee, bu arada güdümlemiş galiba kaya balonu. Canı bayağı azalmış çünkü normalde o kadar azalmaması lazımdı. Ama yine çok güzel temizlik yapıyor. Bu seviyelerde biliyorsunuz kuşatma makineleri fazla güçlü. Balonlar çıktı içinden. Şöyle yolladım. Arkadaşlar merkezi tamamen alacaklardır. Çok güzel bir şekilde. Buradan üç yıldız alırız diye düşünüyorum ben süper ejderhalarımızla beraber. Bakalım. Bu arada bizim kraliçenin özelliği mi? Karşı kraliçenin bir canını bıraktı. Galiba Devok bırakmış olabilir. Devok da iyi kullanıldığında güzel işler yapıyor gerçekten. Şuradan Barbar Kral'ın özelliğini bastım güzel bir şekilde. Alalım hemen köyümüzü. üç yıldız almamız güzel oldu etkinlik açısından. dört yüz elli gelecek. Aletten bonus olarak da iki yüz yirmi beş gelecek. Tek saldırıda altı yüz yetmiş beş gibi galiba bir buz kasmış olacağız. Ee, etkinliğin para birimi buz herhalde ismi. Buz kübü müydü neydi tam olarak bilmiyorum da. Tem olarak o şekilde yapmışlar. Hadi al bakayım şurayı da. Güzel bir şekilde. Çok güzel. üç yıldızımızı attık. Evet, buz küpleriymiş. iki yüz yirmi beş, dört yüz elli, altı yüz yetmiş beş tane, e, buz küpü kazanmış bulunduk. Şuradan tekrardan isteğimizi isteyelim. Bağış kim attıysa çok teşekkürler bu arada. Kaya balonu çok güzel iş yaptı. Tekrardan şöyle ordumu basıyorum. Bir tane daha saldırı yapalım. Hemen şuradan yedi yüz elli cevherimi de kaptım. Hadi bakalım. Bu arada yan klanda bağış atan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Anında bağışı doldurdular. Sadece kuşatma makineleri yoktu ama canları sağ olsun. Şuradan şöyle yıldırımlarla başlayacağım bu arada saldırıma. Şöyle iki tane buradan atayım. Güzel. Bir, iki.
Tamamdır. Buralar bayağı fazla bitişik olmuş bu arada. Yıldırımlarla güzel verim elde ediyoruz. dört savunmaya birden vuruyorsun. Ayrıca iki tane daha kule var orada. Şimdi yine merkeze kalan bir köy düzeni. Merkeze girersek güzel işler yaparız. Ah be, açısını güzel ayarlayamadım ama ona rağmen kraliçe yine iyi iş yaptı bence. Şuradan şöyle atalım. Şuradan şöyle atalım. Bu süper ejderhalar gerçekten güçlü birlikler arkadaşlar. Özellikle bu seviyelerde daha da güçlü. Ee, B D binası on bir on iki iseniz falan bence kullanın kesinlikle. Zaten etkinlik amaçlı her türlü kullanmanız lazım. B D binası on altı olsanız bile hızlı etkinliği bitirmek için kullanmanızı tavsiye ederim ben. Oyun kullanmanızı istemiş çünkü. Barbar Kral. Ne var burada bağış olarak? Ejderha ve balon var. Şöyle atalım. Biraz bağışlarımızı kullanalım. Ondan sonra biliyorsunuz merkeze saldıracağım. Aynı saldırıyı yapacağız. Bu sefer öfke büyümüz yok. Ama bakalım. Biz yine elimizden geleni yaparız. Sıkıntı değil. Yalnız koruyucunun içine girin siz de. Oo. Yok abi. Koruyucunun içine basmak için de her şeyi yaptım şu iki süper ejderhaya ama ne yaptılar ettiler, koruyucunun içinden çıktılar. Neyse yine üç yıldız atarız gibi geliyor da sol tarafa da yani iki tane güçlü bir süper ejderha ekseri daha güzel olurdu ama tek başına bu bile halletti ya. Bayağı güçlüler çünkü. Süreden yana sorun yaşar mıyız? Ondan yana da sorun yaşamayız. Bir dakikamız var. Yine güzel bir üç yıldız atmayı başardık. Süper ejderhayla bu seviyelerde güzel güzel işler tıkırında gidiyor. üç yıldız atabilirsiniz siz de. Etkinliği ana hesabımda bu arada ben ilk günden bitirdim. Bilginiz olsun. Yani bonus yolu kaldı tabi ama on bin puanı ilk günden direkt yaptım. Ben de beklemiyordum ilk günden on bin yapmayı ama e, etkinliği kasmak normale göre çok daha kolay. Özellikle e, bir buçuk dakikada çıktığı için süper ejderha o ahiretten bir hız kazandırıyor size açıkçası. Buradan da çok güzel ganimet geldi. Elimize sağlık. Şuradan tekrardan ordumu basıyorum. Hadi gelin inşaatçı üstünde saldırı yapalım. E, ordumuz çıkana kadar. Burada da topumuzu yükseltebiliyorsak yükseltelim. Yükseltebiliyormuşuz. Çok güzel. beş inşaatçımız da zaten şu an çalışıyor. Hemen inşaatçı üstünde devam edeceğim saldırılarıma. Bakalım bakalım. Şimdi tamam, bana gel top arabasıyla saldır diyen bir köy düzeni var karşımızda. Şöyle top arabalarını alalım. bir, iki, üç. En az üç tane top arabası lazım burada.
Güzel. Köy düzeni çok yanlış top arabalar için. O yüzden iyi bir şekilde kullanmayı planlıyorum şu top arabalarımızı. Şu saat kulesini de indir bakalım. Tamam, onu da indir. Şöyle fırının menziline girmişsindir diye düşünüyorum. Yani menzilin fırını kapsıyordur. Şuradan bir numara. Havan var, o biraz sıkıntı sana ama sağ üst tarafı da temizleyelim. Zaten üç tane savunma kalacak. Hiç sıkıntı değil. Aa, köy düzeni aşırı kötü. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Bir numara gel bakayım şuraya. Havanı yok etmiş bu arada. Bizimki. Çok güzel. Son Pekka'yı harcamayacağım bile. Gerek yok. Özelliklerini de basmayacağım arkadaşlar. Sıfır kayıpla Q'yu almayı başardık. Süreden yana sıkıntı yaşamayacağız. Çok rahat. Güzel. Güzel bir üç yıldız aldık. Ve hesapta altı yıldız almak önemli. Pekka'lar sağ olsun artık altı yıldız alabiliyoruz genellikle. Evet, bu köy düzeni de aynı şekilde top arabasıyla bana saldır diye bağırıyor. Şöyle yapacağız. Değiyor mu oradan? Tamam, değiyormuş. Çok güzel. Arkadaşlar inanın bana, e, beş bin kupa üstünde bile top arabasıyla saldırı yapabileceğiniz köylerin sayısı çok fazla. O yüzden top arabası kullanmayı öğrenirseniz inşaatçı üssü tarafında sizin adınıza büyük katkı olur. Çok ciddiyim. Yani oyunun en üst seviyelerinde bile top arabası iş yapıyor. Şuradan şunu at bakalım. Şunu sadece özelliği için attım bu arada.
Şöyle siz de kalkabilirsiniz. Güzel bir şekilde altı yıldızımızı atmayı başardık. Bonusumuzu da alalım bakalım. Elimize sağlık. yüzde iki yüz. Bir tane daha altı yıldız atarsak çok güzel olur. Zaten üç tane altı yıldız yeterli oluyor biliyorsunuz. Rakibimiz de bize altı yıldız atmış. Çok dert değil, fark etmez. Bir tane daha altı yıldız atalım mı? Dur bakayım. Şu anda bir altı yıldız atsak çok güzel olur. Hmm. Duvar yıkıcı. Şöyle yapalım. Şu, e, Mega Tesla'yı alalım arkadaşlar. Seviyesi düşük olsa da can yakmasın. Ondan sonra geri kalan kısım bizi zorlayacak bir köy düzeni değil diye düşünüyorum ben. Allah, yanlışlıkla buna basmışız daha. Şu yanlışlıkla tuş basmalar sıkıntı. Orada ölecek ne yazık ki o. Bombacı da öldü. Biraz failledik ama bakalım. Halen büyük seviyede şansımız var. Sorun yok. Tier üçte özelliğini bastım. Tertemiz. Son Pekka'yı kullanmayacağım. Belki değiştiririz onu sonraki saldırıda. İhtiyacımız yok zaten kullanmaya. Yalnız üç Pekka'yı birden vuracak o ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamamdır. Test dediğinde buradan da güzel bir üç yıldız aldık. altı yıldız gelir diye umut ediyorum. on sekiz yıldız alsak mı videoda? Ne diyorsunuz? Hmm. Tamam. Aa, keşke savaş makinemi helikopter alsaydım. Neyse, sıkıntı yok. Aa, helikopter alsaydım muazzam iyi olurdu ya arkadaşlar. Bu köye kahraman olarak havadan saldırsaydık çok iyi olurmuş. Neyse, canımız sağ olsun, sonradan fark ettim.
Onu geç fark ettiğim için biraz sıkıntı olacak. Şu okçu kulesini indirip direkt sol tarafa alırdı o tek başına. Ne hallederiz diye düşünüyorum abi ben. Bir şekilde altı yıldız alırız biz. O kadar kazanma alışkanlığı olan bir insanız. Şuradan çift top değilsin. Topa mı vuracaksın, eziciye vuracaksın değil mi? Hmm, tamam, ezicinin inmesi güzel bir şey yine de. Daha o topa dönmen senin uzun sürer ama. elli yedi saniye kaldı. İyi, Tesla'nın çıkması çok iyi oldu. İyi ki atmışız. Süreden yana sıkıntımız var. Yetmeyecek. Ah be. Süreden yedik. Şaka maka. Evet, o helikopteri almamız gerekiyordu ya. Bunları yaşamamamız için. Arkadaşlar sağlık olsun. Süreden yedik. Köyde savunma namına bir şey kalmadı ama. Evet, süreden kaybettik. İnşaat üstünde süre gerçekten önemli bir faktör. beş yıldız almayı başardık buradan. Artık bir yedi yıldız almaya ihtiyacımız var. üç milyon iksirim oldu. Bakayım hemen araştırma yapabiliyor muyum? üç nokta altı milyon. Yani birazcık daha yıldız bonusu almamız gerekiyor. O zamana kadar e, altında şuradan bir tane daha çift top yükseltmesi yapmaya devam edebiliriz bence. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. E, izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Ben e, dünkü videoda yaşanan sorunun yaşanmaması için uğraşacağım şimdi. E, videoya bir like atarsanız veya abone olursanız çok çok mutlu olurum. Onun için de klanlarımıza gelmek isterseniz tekrardan e, klanlarımıza gelebilirsiniz. Oyunu aktif bir şekilde oynuyorsunuz. Klan savaşlarına önem veriyorsunuz. Bilginiz olsun. Şöyle klanları da gösterekten kapatayım. Hatta ana klanı. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda böyle sıkıntılar yaşanmazsa her zaman on sekiz sıfır sıfırda başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz ve bay bay.